E, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Söyle bugün sizinle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğim. Ee, bu Brawl Stars ama normal Brawl Stars. Bu kadar böyle karakterlerim var, kırk sekiz tane. Şimdi ben geneliyim. Şimdi ben şeyi alacağım. Max alacağım. Şimdi Max'e ben bugün Knockout oynayacağız. Knockout'ı severim. Şöyle. Şimdi bunları bir güzel öldürerek mi? Tak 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 tak. Tak bir. Orada on dört bin kupam var. Evet. Turu kazandım. Şimdi ikinci tur. Colt direkt bilerek bana saldırdı. Evet. Video uzamaması için ben, e, ben öldüm mü biraz şey yapacağım. Videoyu durduracağım. O yüzden göremeyeceksiniz. Şöyle açalım. Şöyle belli olsun. Gizemli. O Mandy. Mandy, Mandy, Mandy. Mandy geldi. Mandy geldi. Mandy geldi. Mandy geldi lan. Mandy harika lan. O Mandy harika bu arada. Neyse ben, biz şimdi Mandy'yi kullanalım. Seç dedim. Aa, bu arada şey olmuş. Şu anda on dört bin yedi yüz. Bugün yapabilirsek on beş bine kadar kasalım. Video yirmi dakika olacak. Baştan söyleyeyim. İzleyecekler izlesin, izlemeyecekler izlemesin. Umurumda değiller. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video sizden on beş like inşallah. Hadi. O bayağı iyi lan. Bayağı iyi dedik ya. <laughs> Ya öldüm. Ama bayağı uzun vuruyor. Güzel. Hmm, sonra sonra güzel oynuyor ama. Ya oğlum ben öldürdüm ya. Tövbe tövbe. Allah tövbe tövbe. Allah tövbe tövbe. Bertinho kim? Bertinho kim? Oğlum bu kim?
Evet. İkinci turdayız. Orada hiç yirmi dakikada o kadar kupa kasmayacağız ha. Hayatta öyle bir şey olmaz. Oha! Evet, kazandık. Ben açıkçası sevdim, gayet güzel bir karakter. Ama ölü kaybettik turu. Şimdi ikinci turdayız. Pat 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 pat. Pat. Bakayım hadi bak. Tak. Şu, ilk başta şunu öldürelim ya. Bu çok kaşınıyor. Heh, tamam öldü, tamam bunu da öldü, bu da öldü. Ha, ben hangisiydim? Ben buyum. Ben hiç adam öldüremiyorum. Ben bunu değiştireceğim, hiç adam öldüremiyorum. Şeyi alacağım. Gel. Ronaldo var bizde. Bir de gerçek Ronaldo. O sırada biz. What the fuck? Allah. Ben bittim. Ben yandım. Ben öleceğim. Ben kahroldum. Ben öldüm. Evet, öldüm. Ama bu karakteri ilk başta ben çok sevmiştim. Şimdi hiç bok, hiç kimseyi öldüremiyorum. Hadi yapma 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 yapma. Öldürme onu. Artık vakti geldi bunu çıkarma. Allah. Abimiz tek kaldı. Evet. Hadi. Uzaklaş. İlk başta uzaklaş. Kaç. Hadi canın da olsun saldır. Allah senin belanı versin. Ya bu da çok kötü ya. Bana adam akıllı karakter ver. Max'i alacağız. Max seç. Max, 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 Max. Max, Max. Max, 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 Max. Byron var. Larry bilmem bilmem var.
Hadi Max, seni sana güveniyorum. Benim senin boyun olsa da bir elli yine kaldırırsın yukarıya bir elli Max. O zehirlendi. Max zehirlendi lan. Dur dur. Bunlar çok tehlikeli. Tak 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 tak. Bunlar çok tehlikeli. Her an ölebiliriz. Benim saklanmam lazım. Acil benim ulti doldurmam lazım. Yapma bak. Yapma, beni tek bırakma. Ya oğlum vuruyorum vuruyorum olmuyor. O ne emojisi attı öyle? Uyandı. Öldürdü, hepsini öldürdü. İşin bitti. Squeak. Neydi lan bunun ismi? Hadi lan bak patlatıyorsun hepsini, ne güzel karaktersin. Allah senin de on milyar belanı. Allah senin sınırsız belanı versin. Evet. Adam akıllı karakter yok. Tuvalet mi alıyorsun? Bununla hiç oynamamışım. Neyse onu oynamamaya devam edeyim. Efsanevi. Normalde efsanevi olmaması lazım. Surge efsanevi, hiç alakası yok. Oha lan hepsi öldü. Hayır bak. Buna da ölme oğlum, buna da ölme ya. Ölme. Surge. Surge. Bu kadar. Surge gücü budur. Surge'ü de beğendim ha. Aha. Süper Ender. yüz altın. Bak ve bombala vay. Ya ne kadar zor şunun bitmesine ya. Ya ne kadar zor bitmesine. Bizde beşe beş savaş topu. beşe beş savaş topu. What?
Vallahi billahi beşe beş savaş topu oynuyoruz. Oha. <laughs> Hayatımda hiç görmemiştim. Ama şimdi gördüm. Direkt öldü. Ya oğlum basıyorum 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 olmuyor. Basıyorum. Basıyorum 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 olmuyor. Bak. Hiç pişman değilim seni öldürmekten. Seni öldürmekten hiç pişman değilim, seni yok etmekten. Seni yok etmekten. Seni yok etmekten. Search. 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 Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Evet arkadaşlar, şimdi de yeni bir savaş topundayız. Oo, karşı takım bebelerle dolu. Oo. Evet arkadaşlar, hepsini öldüremiyoruz. Ben öldüm. Bir tane Larry ile bilmem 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 tarafından öldürüldük. Ding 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 ding. Yapmayacağız. Tamam. Hoppa. Çok yavaş koşuyor bu. Hop hoppala. Hoppa. Oğlum ben oradan gol atabilirmişim lan. Allah. Oo. Yiyorduk lan kendi golü. Oha. Hayır, yapma öyle bir şey. Yapma. Aptallar ya. Çok kötü takımdayız. Bebelerden gol yiyoruz lan. Bebelerden gol yiyoruz. Bebeklerden. Search. Search gücü. Bayağı bir kişi öldürdük. on kişiye. Var mı? Hayır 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 hayır. Yemeyeceğiz. Hayır. Of ya.
Of ya, of Allah, ikinci hepimiz. Evet arkadaşlar. Niye? Oo, direkt öldük, direkt. Direkt kaybettik. Pochinki'ye geldik arkadaşlar. Buna da ölmeyelim ya. Bunun da canı da olacak da. Hayır, evet. Biz bu kadarız arkadaşlar. Biz bu kadarız. Biz bu kadarız. Biz bu kadarız. Ay, ay. Benim hala canım gidiyor benim. Benim işim. Hayır. Tiki on üç attı. Sor. Zor. O. Oo, iki. No, Baby Yoda. Allah. Evet, biz bu kadarız arkadaşlar. Biraz kötü oynuyoruz. Bu alacağız. Hamburger alalım. Hamburgerle oynayacağız. İki gol atmamız lazım. Var bende.
Hep böyle hep kupa kaybediyorum ya. Ben sıkıntı yok, takımda var. Adamlar çok iyi. Oyun ayrımcı. Ya ne kolletmiş lan bu. Kolletmiş ne ya? Ben kaleciyim hadi. Ben kaleciyim. Yürüyün lan kalemizden. Kaledeyim ben. Bodyguard, bodyguard, bodyguard. Bodyguardımız öldü. <laughs> Byron'a bak, canı gidiyor. Keşke ben bunun onurun kalesine atsaydım. Ay ya, oğlum iki dil topa koy. Lan çok az. Squeak var lan bende. Ya ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Evet, zaten birazdan video bitecek. Of, süper. Şu Sandy, şu Leon, şu öf öf. Neyse, bu da son maçımız olsun. Bunda da temizlik mi oynayalım? Hadi elmas kapmaca oynayalım. Elmas kapmacayı ben hiç sevmeyen birisiyim. Çok zorlanıyorum bunda. Elmas kapmacından hatta nefret ediyorum. Bir dahaki e, videoda görevleri yapacağız.
Ya. İki elmasları üç, dört, oha, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yuh yuh. on oldular, on. Neyse düşecekler. Düştüler, biz artık. Şu anda benim korunmam lazım, saklanmam lazım. üç olacağız şimdi. Hatta olduk. Ya oğlum ya. Yani ben... Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim ve bay bay.